Pop müziğin amcası İlhan Şeşen ve Grup Gündoğarken'in yolları neden ayrıldı biliyor musunuz? Bu videoda bugün size bunu anlatacağım. Öncelikle değerli sanatçımız İlhan Şeşen'e Allah'tan rahmet dileyerek başlatmak istiyorum videoyu. Geçtiğimiz günlerde aramızdan ayrıldı, hayata veda etti ve hakikaten de sanat dünyasından bir yıldız kaydı diyebiliriz. Çünkü önemli bir sanatçımızdı. Gerek kullanmış olduğu Türkçesi, karakteristik özellikleri ve Türk pop müziğine katkılarından dolayı hakikaten kendisi önemli bir yerdeydi. Neden ona pop müziğin amcası deniliyor? Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Çünkü yeğenleriyle birlikte 1980'li yıllarda Grup Gündoğarken'i kurmuşlardı. Kimdi yeğenleri? Burhan ve Gökhan Şeşen kardeşler. Onların amcası olduğu için İlhan Şeşen, Türkçe pop müzik dünyasında kendisine amca diye hitap ediliyordu. Gelelim Grup Gündoğarken'le İlhan Şeşen'in yolları neden ayrıldı bu sorunun cevabına. İlhan Şeşen'e bir gün bir telefon gelir. Kendisine solo albüm teklifi yapılmıştır. İlhan Şeşen de hay hay der ve albümü hemen kabul eder. Fakat yeğenlerini bu konuyla ilgili bilgilendirir. Der ki, gelin çocuklar size bir şey söyleyeceğim. Ben solo albüm teklifi aldım ve bu albümü yapmak istiyorum. Ben albümü hazırlayayım, ondan sonra size dinletirim der. Ve uzunca bir süren hazırlık döneminden sonra albüm hazırlanır. İlhan Şeşen yeğenleri Burhan ve Gökhan'a bu albümü dinletir. Gökhan Şeşen albümü dinler, amca ben bu albümü hiç beğenmedim der. Hem de çok açık ve net bir şekilde söyler bunu. Diğer yeğeni Burhan Şeşen de albümü hiç beğenmez. Oysa ki İlhan Şeşen'in hayali onları bu albüme dahil etmektir ve Grup Gündoğarken adıyla bu albümü çıkarmaktır. Tabi onlar albümü beğenmeyince İlhan Şeşen de üstlerine gitmez. Albümü çıkarır ama tabi o kadar çok çalışmış ki. Ve albüm bir anda patlar. İlhan Şeşen zirveye oturur. Peki bilin bakalım o albüm sizce hangisi olabilir? Bir düşünün. Evet, bildiniz. Ellerimde Çiçekler şarkısının olduğu albümden bahsediyoruz. Şarkıya bir kulak verelim, bir hatırlayalım.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil.
Evet, bu güzel şarkının olduğu <laughs> albümü yeğenleri beğenmez ve albüme dahil olmazlar. Ve sonrasında vermiş olduğu röportajlarda İlhan Şeşen, ben o albümle zirveye oturdum ve hakikaten o albümle kariyerimin en üst noktasına tırmandım der. Artık yeğenleri ondan sonra ne demiştir onu bilemiyoruz. Onlar kendi aralarında konuşmuşlardır bu mevzuyu diye düşünüyoruz. Grup Gündoğarken de İlhan Şeşen de tabii ki Türkçe pop müzik dünyasında hiçbir zaman unutulmayacaklar. Ve geliyoruz İlhan Şeşen Top 5'e. Nilgünce seçimlerde İlhan Şeşen Top 5'e bir bakıyoruz. 5 numara Sen Benim Şarkılarımsın.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
4 numara Hayallerimi Bırak.
Hayallerimi bırak, Umutlar senin olsun.
3 numara, az önce bahsettiğimiz şarkı Ellerimde Çiçekler.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma.
2 numara, Aşk Layık Olanda Kalmalı.
Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olan da kalmalı.
Ve bana göre 1 numara, Aşık Oluyorum Eyvah, Yerimde Duramıyorum şarkısı.
Aşık oluyorum eyvah, yerimde duramıyorum. Bile bile yanıyorum eyvah, kendimi tutamıyorum.
Peki size göre en güzel Grup Gündoğarken ya da İlhan Şeşen şarkısı hangisi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ve tabii ki videoyu beğenmeyi, bir de abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Mikrofon onun en büyük aşkı. Düşünmeden vermiş yıllarını. Hem dinle hem sohbet et, Nilgün'le koyu muhabbet. Hem dinle hem sohbet et, Nilgün'le koyu muhabbet.